Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Ya bugün Titan'a normalde Pegomastax 8 videosu çekecektim. Yine de çekeceğim de. Titan'a hazırlık yapıyordum şey için. Baya normal. Demir falan kasacaktım da. Bu hayvan burada kaldı. Ya ben de en son videoyu burada kapatmışım. Bu videoda Titan tame'lemeyeceğim. Bu videoda Pegomastax tame'leyeceğiz. Bir de yanında bakalım, dur bakayım implantlarda neler var. Direwolf, Baryonyx, Pegomastax. Heh, tamam, bu ikisini tame'leyeceğiz arkadaşlar. Pegomastax ve Direwolf'u, eğri olanlarını tame'leyeceğiz bu bölümde. Pegomastax nasıl tame'leniyor açıkçası bilmiyorum. Araştırmam lazım. Ya normal etle mi falan Allah bilir. Allah bilir. Ona da dikkat etmem lazım. Haberiniz olsun. Allah. Şimdi gideceğim geri base'e ya. Üf, bilseydim ben video çekeceğimi. Bugün normalde Brawl Stars videosu atacaktım da. Hatta yani onu da çekerim de. Çekemiyorum işte arkadaşlar. Yemin ediyorum vaktim aslında oluyor da gidip mal gibi bilgisayar oynuyorum. Yani aslında çekeriz de video Brawl Stars vesaire de. Gerçekten insan vakit bulamıyor ya. Yeni seriler yapacağız. Yeni planlarımız var. Düşünüyoruz, bir şeyler aklımızda var ama gerçekten vakit nakittir. Her şeyi satın alabiliyoruz ama vakit alamıyoruz. O yüzden insana vakit lazım. Oha lan, şuraya baksana, şey yapmışlar. Oradan tutuyormuş gibi. Eskiden sadece şey yapıyordu. Ayarlamışlar da. Şu Allah rızası için yeni güncelleme gelse. Ya bir sürü şey bekliyoruz. Oğlum çok güzel yükleniyor lan hep. <laughs> Ama Riot Games, pardon lan, ne Riot Games? Ark Mobile buna bizi yapmadı. Adamlar bize destek olmuyor. Heh, tamam. Şimdi güllerim. Öncelikle sizi bir pasif yapalım. Şimdi yanımda balsam var mı? Var, 8 tane. Püh, mis. Öncelikle lan oğlum. Heh. Ya ben artık hasar yemek istemiyorum. Şu Quetzal gülümü alayım. Bunun canı niye bu kadar az diyeceksiniz. Yanardağın tepesinde indirmeye basmışım. O da orada durmadı. En aşağıya kadar düştü. O yüzden salak gibi hasar yedik. Haberiniz olsun. Bunun tepesinden sıkacağım artık. Zırhlarımız boşuna hasar yiyor. Gerek yok. Önce Direwolf'u tame'leyelim. Çünkü onu diriltmeyi biliyorum. Ay pardon, onu tame'lemeyi direkt biliyorum yani. Neredesin lan? Lan. Oğlum beni uğraştırtma bak. Bak beni uğraştırtma. Heh, kal öyle ya gülüm. Budur ya. Bayılma da yani direkt veya bayıl, bana ne. Benim işime gelir. Oğlum ne kadar çok vuruyor lan benim yay. Heh. Heh, tamam bayıldı. Çok iyi. Mükemmel. Bakalım bunlar Carno Kibble seviyordu yanlış hatırlamıyorsam. Atalım içine şeyi. Bakayım base'de Carno Kibble var mı?
Olması lazım diye hatırlıyorum Carno Kibble'ın. Yani vardı çünkü. Yanlış hatırlamıyorsam. Varsa iyi olacak. Şurada Allosaurus Rex, Raptor, Pullman Scorpionus. Bu ne? Quetzal. Tamam kanka, Carno Kibble yoksa ben ona boşuna Kibble almayacağım. Seri çiğ lezzetli et kasarız, koyarız. Şuradan hemen. Neydi? Hatta bu şeyin içinde olabilir yani Quetzal'ın. Çok zor ama yine de bir bakayım. Yok aynen. <laughs> Zaten niye olsun ki abi? Şunda var mı? Bunda da yok. Hemen gidelim kasalım. Rüt düt düt. Rüt düt düt düt. Şuradaki Argentavis'ten iki tane alsak kafi bence. Dın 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 dın. Oha ne oldu lan bir anda? Oğlum her şeyi temizledik de. Kaç tane çiğ lezzetli geldi? İki tane. Yeter herhalde ya. Bilmiyorum ki. Hadi be gülüm be. Neredesin? Buradasın. Al bakayım bir taneye. Yüzde kaç verecek? Seri. Ben de ona göre gideyim ikinci tame'liyim. Video kaç dakika olmuş? 4,5. Arkadaşlar bu videolar artık single serisinde yapılacak çok bir şey kalmadığı için videoları kısa tutmak zorunda kalıyorum maalesef. Çünkü yani yapılacak bir şey yok. <laughs> O yüzden tame yapıp atıyoruz işte. Salı günleri de dungeon yapıyoruz. Oradan çıkan tame'leri. O tekle kalktı zaten. Gayet güzel bir hayvan kendileri. Eğri güzel ama ya. Parlıyorlar falan. Ben seviyorum yani. Baksana. Nerede lan bizim diğeri? Heh. Bunların cinsleri aynı mı lan? Erkek. Sen kadın. Bunlar çiftleşmiyor mu? Dur bakayım. Aa Allah çiftleşiyorlar. Tamam lan dur şimdi ne ya? Ne yapıyorsun? Lan dur. Bunların mutasyonunu yapayım mı? Ne diyorsunuz? Biliyorsunuz ki en son şu Rex'ler çıkmıştı ortaya. Bunları öldüreceğim. Yavaş yavaş, haberiniz olsun. En iyisi hangisi ise şu en iyisi. Ben saddle koyduğum haricindeki bütün Rex'leri öldüreceğim. Çünkü Rex mutasyonları bitti. Air hariç. Artık arkadaşlar Rex mutasyonumuz bitti. Yani Rex mutasyonu işini hallettik. Haberiniz olsun. Dire Wolf mutasyonu sizin için yapabilirim. Ben burada iki tane Dire Wolf'umuz da oldu. Hem de bunlar kısa kısa çıkıyorlar. Feromon falan koyarsak. Aa bak sürü lideri oldu. Bulu bulu bulu.
Abraham. Neyse lan tamam güzel bak. Direwolf şeyi yaparız. Güzel olur o. Tamam bak bunu şey oldu, iyi oldu. Şimdi Pegomastax Tame. Neredesin gülüm? Buradasın. Nasıl tame'leniyor bilmiyorum. Araştırmam lazım. Ya önce bir save alayım diriltmeden önce. Ya bayıltıyor muyuz? Pasif tame ise zaten rahatça tame'leriz. Bayıltıp içine et koyuyorsak yine rahatça tame'leriz. Ama işte yok Troodon'daki gibi ise eğer yani yok gideceğiz bir şey öldürteceğiz o onu yiyecek falan filan. Yani anladığınız kadar ben sinirlenirim yani. Öyle olmaz. Olmaz. Bu arada arkadaşlar Troodon'da da yavru hayvanlar oluyormuş. Haberiniz olsun. Onu da şimdi size söyleyeyim. Yavru hayvanlar oluyor fakat ne olmuyor biliyor musunuz? Onlar hedefte olmaları lazım. Önemli olan o. Yani agresyon hani pasif masif var ya, o hedefte veya yardımda olması lazım ki. Lan dur ne yapıyorsun? Bakalım Pegomastax bayıltılıyor mu? Bu hırsız ha, bizden bir şeyler çalacak. Şerru. Neyse ya atla. Lan yürü git. Bayıl aynen bak böyle tame'lenmiyormuş. O kadar da dedik. Tamam. Ben şimdi bunu tame'lemenin yoluna hemen bakıyorum. Hemen geliyorum. Bu güllü Pegomastax'i tame'lerken bize mejo meyvesi lazım. Kendi envanterimizden bunu çaldıracağız. Yani nasıl? Şöyle koyacağız abi. Alacağız mejoları. Öyle yapacağız. Kaç tane mejon var burada? Yetmez. Bize mejo lazım. Öf, Bronto'nun oraya git de al da gel de. Ay, ne üşengeç çıktım ben de. Bayağı bir stack mejo alacağız. Ondan sonra o zaten kendisi çalacak, tame'lenecek. Ya Scarve'nin videosunu izledim biliyorsunuz zaten o kanalı. Oha bir sürü gelmesin. Kaç stack yeter? 6 stack yeter. 6 stack fazla bile de. Olsun yine de biz alalım. Orada şey yapıyor. Klima falan koymuş ya, ben klimaya gerek var mı tam bilmiyorum. Emin değilim yani. Ama bayıltma falan yok, haberiniz olsun. Bayıltma falan bayıltmıyorsunuz. Zaten size hasar vermiyor. Haberiniz olsun. Olmuş. Troodon'la da hiçbir şey yapmadık ya. Tame'ledik koskoca Troodon'u. Yani koskoca Troodon demine bakmayın. Hayvan küçük de Troodon büyük yani. Büyük bir hayvan. Yani tame'lemesi zor. Burası ne yapıyorsun? Teyze. Yenge. Ay pardon. Usta. Yenge Elif dedin usta. Ne yapıyorsun? Quetzal ya. Üf. Bunun da üstüne top yapacağız. Ona mermi yapacağız. Delo. Delo loy loy loy. İşimiz uzun. Al kardeşim Pegomastax. Diril. Diril, içeriden yemeğe bekliyorlar. Diril.
Hırsız. Çal lan. Aa bak. Gördün mü? Çaldı gidiyor. Balsam çaldırabiliyoruz mu acaba? Lan hepsini çalmasın. Bir tane çalalım. Neyse ya çal gitsin senin için. Al balsam çal. Nasıl geri alacağım bunu? Hey! Ulan oğlum hayvana niye vurduk? Çal lan. Hayvana vurmamak lazımdı. Büyük hata yaptım. Heh çaldı yine. Ulan oğlum hayvana vurmayak diyor da adam geliyor çalıyor gidiyor. Ben anlamadım ki. Bana biraz daha mejo lazım olabilir. Şu an gerekmiyor ama. Ya anladığınız şey bu işte. Elindeki şey gidince abi gelip gelip tekrardan alıyor. Bu arada bu benim balsam. Mesela bak geldi ya. Şimdi yine çalmaya gelecek. Bitti çünkü elindeki. Hadi be. Oğlum buna havuç versek daha hızlı olur muydu? Bak gene çaldı. %48, %47 düşmeye başladı ama şimdi. Düşmesi iyi değil. Bir tanesinde balsam olsun ya. Bu arada yetmeyecek herhalde bendeki mejo. Dur oğlum pasifsin sen gerizeke. Hadi kanka gel çal hadi. Gitmeden şeyin çal hadi. Hadi. Gel lan. Lan hadi. Ha aferin çal. Kaçma lan, nereye kaçıyorsun? E oğlum bu yetmeyecek ki bendeki mejo. Neyse hemen gidip alır geliriz de. Griffin buradaydı zaten. Bronto'dan bir 6 stack daha alırım. Oğlum şu tame'lensin. Videoyu kapatacağız. Bak bırakacak birazdan. Burada az geliyor ya. Gel gel gel. Hırsız. Bit bit. Çal hadi. <laughs> Hilekar şerro. Neyse dur şunu da elimde verebildiğim kadar vereyim de evcilleştirme şeyi. Ondan sonra oğlum kaç level? 450 level mı? Max level ha. Bir de eğri. Parlıyor yani. Hırsız ya. Lan ben videoda değil miyim? Videodayım. Bir tane daha yedirdim. Şimdi gideceğim hemen mejo toplayacağım. Geleceğim. Lan hadi be. Grif ne yavaşsın lan?
Dın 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 dın. Nasıl çalıyor ama var ya, nasıl çalıyor? Hırsız ki ne hırsız. Bunlar serverlarda iş yapıyormuş arkadaşlar. Sen yolluyorsun, pazara salıyorsun, gidiyor sana elinde iki çantayla geliyor. <laughs> Tam dediğim olay bu arada. Buradan kaçma, yumruğu yersin. Nerede? Lan neredesin? Oğlum nerede? Allah Allah. Ya oğlum kapıya da o kadar dikkat ettim çıkmasın diye. Çıkmış olamaz ya. Çıkmış ama. <laughs> Hayda. Ya arkadaşlar işte bu şekilde tame'leyeceğiz de benim neyse ki save aldım da bu kaçtı da. Ya of, neyse. Bunu bulamayacağım gibi. Ben gideyim arkadaşlar. Dur oğlum şöyle bir daha bir bakayım, belki baga maga girmiştir. Bir yerde sıkışmıştır. Ya kanka nereye gitmiş olabilirsin ya, lanet gelsin. Şurada duruyordu. Neyse ben bunu tame'leyeyim. En son tame'lemeden önceki kısmı gösteririm sizlere. Şimdilik izlemeyi unutmayın. Ay, ne diyorum ama, like atmayı unutmayın. Şu ana kadar geldiyseniz zaten adamsınız. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar bu şimdi tame'lenecek herhal ya. Allah tame'lendi. <laughs> Güzel. Lan bunu alabiliyor muyum ki? Pegomastax. Sen ne işe yararsın yavrum? Gel bakalım Pegomastax kardeş. Bizim bu Direwolf gene buna saldırdı. Oğlum 675 level ha. Scarve miydi neydi o? Kral kaç eğitmiş biliyorsunuz mu? Bizim yarımız kadar bile eğitememiş. Ya ya. Bu Pegomastax'ı başımıza alabiliyoruz lan. Çok iyi. Ya bak mesela hop. Oha oğlum bu bayağı büyük ki. Bunu nasıl aldık biz? Aa çok iyi lan. <laughs> Ben bayağı beğendim bu arada bunu. Bu ne lan böyle?
Şöyle bir fotoğraf mı alsam? Oğlum var ya bak. Şu Pegomastax nasıl tame'lenir videosunu soloda çekecektik. Yani tek video olarak çekecektik de. Gerek yok. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar Titan videosuna bayağı bir like attınız. Hepinize çok teşekkür ederim. O yüzden Titan tame'leyeceğiz. Sözümüz söz tabii ki. Oğlum bir dur, hepiniz şöyle mal gibi bakıyorsunuz. Heh. Benim karakterin dişleri niye böyle? Neyse. Arkadaşlar. O videoyu çekeceğim. Onun için hazırlanmam lazım. Bayağı uzun bir zaman lazım bize. Haberiniz olsun. Şimdi bir dakika dur abi, bir dakika dur. Çok güzel bir fotoğraf açısı yakaladım şu an kendim. Şimdi bak bu böyle kalacak. Ben de kurta bineceğim. Şöyle. Bak izle şimdi baba. Hayır, hatta ben kurta binmeyeceğim. Ben şöyle ortada duracağım. Şöyle. Şunu da çıkart kardeşim. Gel. İzle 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 izle. Öf. Öf, şu fotoğrafa bak. Ama kurtun eğriliği gözükmüyor. O yüzden şunu birazcık şöyle alalım. Ben de şöyle yanında halay çekeyim. Tamam. Mis mis misler mis. Şu fotoğrafın klasmanlığına bak. Ama bir dakika abi. Onu öyle çekeceksek bence kurtu şöyle koy. Lan dur, sen beni niye takip ediyorsun? Kafasından çekmek istiyorum. O yüzden şöyle daha iyi gibi. Bak şimdi. Ha, aynen. Evet, fotoğraf. Şimdi arkadaşlar ha. Tamam, şu Pegomastax kardeşimizi üstümüze alalım. Şuna da binelim, birazcık gezelim. Hatta bir şeyler keselim. Ben de size bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar dedik ki ne dedik? Şey dedik. Toplayacağız dedik. Pardon, Titan eğiteceğim dedim. Eğiteceğim. Sözüm söz. Eğiteceğim dediysem eğiteceğim. Merak etmeyin yani o konuda. Onun haricinde baktım dedim 150 like istedim. 250 like attınız. Çok teşekkürler. Onun haricinde bir de ne diyeceğim? Son artık arkadaşlar, madem ki böyle like atabiliyordunuz 200 küsür bak tek videoya. Niye yapmadınız da şu zamana kadar ben mutlu olmayalım. Onun haricinde Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bir de arkadaşlar artık videolara 150 like isteyeceğim sizden. Atarsanız çok mutlu olurum. Yani sizin için değersiz, benim için çok değerli olan bir şey bu. Oğlum keşke şuna tasmayı taksaydım lan. Neyse dur, şunu da öldür. Ya Allah. Najini Tokyo. Öyle. Başka bir şey yok. Bu videoya 150 like gelirse gerçekten hepinize çok mutlu olmuş olurum yani. Başka bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve